Yeniden birlikteyiz değerli izleyiciler. Son bir saatlik zaman diliminde gündemdeki önemli başlıkları çok değerli isimlerle konuşmaya devam edeceğiz. Şimdi yaz dönemi üretim sezonu bitti, artık çiftçi yeni sezona hazırlanıyor ama kafalar karışık. Bir tarafta maliyetler, öbür tarafta ürünün para etmeyişi, öbür tarafta planlı üretim modeli. Hepsi bir araya gelince çiftçi ne yapacağını şaşırdı. Hala bekliyor. Acaba ne eksem, ne üretsem diye. E, ne yapacak çiftçi? iki bin yirmi beşte bizi ne bekliyor? İşte bu sorulara yanıt arayacağız. Kimle konuşacağız? E, sektör için çok önemli bir isim. Türkiye Ziraatçılar Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Demirtaş karşımızda bizleri bekliyor. Hüseyin Bey günaydın, iyi haftalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, teşekkürler. İyi yayınlar diliyorum.
Çok te- Çok teşekkür ediyorum Hüseyin Bey. Çok sağ olun. Şimdi ben biraz özetlemeye çalıştım ama sizinle detaylandıralım istiyorum. Kafalar karışık. Çiftçi ne üreteceğine karar verebilmiş değil. Kuraklık bir yanda, maliyetler bir yanda, ürünün para etmeyişi bir yanda. Ne yapacak Türk çiftçisi? iki bin yirmi beşte bizi nasıl bir senaryo bekliyor Hüseyin Bey sizce?
Tabii ki e, bu e, tarım desteklerinde uygulanan yeni model kurtuluş reçetesi gibi e, anlatıldı. Ama oraya gelmeden önce e, iki bin yirmi dört yılı sezonunda neler yaşadı çiftçi? E, kısaca bir özetleyelim arzu ederseniz.
Lütfen. Tabii ki.
Evet.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Yani e, ilk biliyorsunuz iki bin yirmi bir yirmi iki yılına kadar e, pandemi, savaşlar, peşinden kuraklık yaşandı. E, çiftçi zaten hep zarar, zarar etti. E, sistemden çekilmek durumunda kaldı. Yani e, bu senede, bu senede aynı şekilde Türkiye yedi iklim bölgesi ama özellikle Güneydoğu, İç Anadolu, Akdeniz'in bir bölümü, Trakya gerçekten çiftçi adeta ürünün kavrulmasını bekledi. Neden? E, artan elektrik borcu ve sulama birliğinin koyduğu yeni fiyatlarla e, su ve elektrik borcunu ödeyemedi. Sulamaya, sulayamayınca tabii e, rekoltede de düşüş oldu. Bir taraftan da çiftçinin belini büken kuraklık e, ağır şekilde e, devam etti. Şimdi dolayısıyla çiftçi e, örneğin e, Avrupa'da başlayan e, çiftçi eylemleri Avrupa'nın tüm ülkelerinde hemen hemen daha sonra Asya ülkesi Hindistan'a yayıldı. Nihayet tabii bu sezon başıydı Avrupa'daki. Bizde de sezon sonunda bizde de maalesef traktörünü alan çiftçi e, eyleme geçti. Yani bizim sesimizi duyun dedi.
Evet.
Biz üretemiyoruz dedi. Feryat etti. Ve e, Özellikle bu tüm sebzelerde. Düşünebiliyor musunuz Taner Bey? Şubat ayında e, fiyatlar yavaş yavaş düşüşe başlamıştı. iki bin yirmi dört yılının Şubat ayını kastediyorum.
Evet.
E, kaldı ki yaz sezonu geldi. Temmuz, Ağustos ayında, Haziran'dan itibaren fiyatlar geri yükselmeye başladı. Neden bunu söylüyorum? E, üretim tarla ürünleri çıkarsa fiyatlar düşüş düşer diye e, beklenti içindeydi.
Doğru.
Tüketici halk da mevcut siyasi iktidarda. Maalesef öyle olmadı. Çünkü e, tarlada tarlada e, iki buçuk liradan domates domates marketlerde kırk lira. Hatta semt pazarlarına bile otuz liranın altında domates yok. Ve bunun bir ucu da e, sözleşmeli üretim. Özellikle sanayi domatesi dediğim salçalık domateste e, çiftçi sözleşme yaptı sözde ama domates fiyatları düşünce sanayici üç buçuk liraya yapılan, affedersin üç liraya yapılan sözleşme bir lira yetmiş kuruş teklif etti sanayici.
Doğru. Evet.
Ha, sanayici de ona sorarsa onun da sıkıntısı var. Neden? İhracat kısıtlaması başladı öncelikle. Mayıs ayında geçti kaldırıldı ya, ben domates örneğinden başladım.
Evet.
Mayıs ayında tekrar kaldırıldı ama pazar kaybetti sanayici. Almaktan vazgeçti. Yani bu domates sorunu e, yıllardır özellikle salçalık domateste bu sorunlar yaşanıyor. Buradaki sıkıntı ne? Sözleşme yapılıyor ama e, güçlü güçlünün lehine yapılıyor. Karşılıklı e, birisi alıcı, çiftçi de satıcı. Onun verdiği, e, yaptığı sözleşme çerçevesinde istediği şekilde, istediği miktarda domates üretecek.
Doğru.
Ama e, denetim mekanizması, özellikle burada bakanlığın devreye girmesi gerekiyordu. Girdi bu sene güya. Geçmiş yıllarda yoktu. İki taraflı, tek taraflı sözleşmeydi. Ama maalesef onlar da seyretti. Çiftçi e, domatesini ba-, e, tarlasına traktörle sürüp gömmek zorunda kaldı. Çünkü işçilik masrafını karşılayamadı. Aynı şekilde e, kavunda, karpuzda, domateste, patlıcanda, biberde, hatta Karadeniz'de, fındıkta, çayda bir yeni eylemler oldu. Türkiye'deki ilk eylem zaten yaş çay alımında e, Rize'de başladı. Daha sonra Denizli'den itibaren yayıldı. E, gerçekten çiftçi e, biz üretemiyoruz diye feryat ediyor ama dinleyen yok. Aynı şekilde kavun. Ya kavun tarlada e, onda biri bile değil. iki lira üç lira alıcı buluyor. O da alıcı da yok. Dolayısıyla tuttu yağmaya açtı çiftçi. Yani biz e, bundan zaten zarar ettik. Buyursun çiftçi, halk toplasın diye halka açtı. E, Hangi birini anlatalım? Hepsinde aynı durum yaşandı.
Evet.
Peşinden bu kuraklıkta zaten rekolte verim kaybı oldu. Verim kaybı olunca girdi maliyetleri yükseldi. Üretim maliyetleri yükseldi. Yani bir ürünün fiyatı verilirken en azından e, bunun muhasebesini yapmak istemiyorum ben. Maliyeti nedir? Örneğin buğdayda, hububatgillerden üç yıldır, iki üç yıldır hemen hemen aynı düzeyde.
Evet.
Ee, geçmiş yılda alım sıkıntısı vardı T M O tarafından. E, yemlik olarak vermek zorunda kaldı. E, bir sürü e, zaman kaybı oldu. Bu senede gene aynı şekilde verilen fiyat e, e, ekmeklik buğdayda yüzde on bir civarında, yani on bir nokta iki, e, makarnalık buğdayda yüzde on artış. Yani ek, e, makarnalık buğday on lira prim hariç tabii.
Evet.
Ekmeklik buğdayda dokuz lira yirmi beş kuruş.
Doğru.
Düşünebiliyor musunuz? Verilen oran yüzde on. Arpada tam daha da garip yüzde üç nokta altı verilen fiyat.
Evet.
Peki biraz önce attığımız üretim, e, üretici fiyat endeksine göre, yani buğday maliyeti on, e, on lira ya da arpanınki üç nokta altı lira mı? Yani tabii ki yani siz enflasyonun üzerinde, yani en azından e, üretici fiyat endeksine göre, mal oluş fiyatına göre vermezseniz bu sarmal e, sürekli bu şekilde devam edecek.
Tabii ki değil.
Kısır döngü şekline dönüştü. Yıllardır bunu konuşuyoruz.
Evet.
Ya, yani bunu e, duymuyorlar mı? Mutlaka duyuyorlar bir şekilde. Ama belki sahada değil de masa başında duyuluyor maalesef. Üretici sıkıntı, üretici zorda. Üretici e, alanı terk ediyor. Zaten küçük aile işletmeleri bu iş daha çok zarar gördü. Onun zaten çoğu tasfiye oldu. Yani sayı belli. altı yüz elli bin e, S K K'ya kayıtlı olan çiftçi sayısı dört yüz yirmi dört bine düştü. Zaten bir kısmı gitti. İş arayışına düştü. Gençler zaten bu işi yapmıyor. Gençler yapamıyor çünkü babasından, atasından görüyor. Bu işten para kazanamıyor. Mete zoruyla illa üret diyebilir misiniz? Adam bir insan e, her sektörde aynı. Para kazanıyorsa faaliyetini sürdürür. Ama kazanamadı. Zarar etti üretici gerçekten. Ve biz yerlilikle, millilikle maalesef övünüyoruz. Fakat hiç yerlilikle, millilikle alakası yok. E, kucak dolusu parayı yabancı çiftçiler ödedik. İthalat sürekli sürdü. Yani örneğin hayvancılık sektöründe de aynı. iki bin on yılından itibaren başlayan bu ithalat altı yüz elli bin, pardon altı buçuk milyon hayvan ithal edildi iki bin ondan itibaren. Ama hayvan sayısı bir türlü artmadı. O da kırmızı et fiyatını düşüreceğiz de yap-, yapıldı. Bu sefer anaçlar, inekler, süt inekleri kesime gitti. Hal böyle olunca et fiyatı da düşmedi. Sebze Meyve fiyatı da düşmedi. Yani e, örneğin kuraklık derken özellikle Güneydoğu'da çok yoğun geçti.
Çok.
İşte Urfa, Diyarbakır, Mardin, Batman, Siirt, Şırnak, e, e, o, bu iller daha çok ağır yaşadı. Aynı şekilde Trakya'da e, ayçiçeği.
Doğru.
Ya biz ayçiçeği, evet ayçiçeği ithal ediyoruz yıllardır.
Çok zarar etti ayçiçeği üreticisi. Evet.
İşte Ukrayna-Rusya savaşında tonlarca kepeğe kadar ithal ettik. E, ürettiğimiz, en az ürettiğimiz kadar da ayçiçeği olarak e, e, yağlı tohum olarak ithal ediyoruz. Şimdi ayçiçeğinin Türkiye genelinde yüzde kırk beşi Trakya'da yetişiyor, Trakya'da üretiliyor.
Doğru.
Peki bizim ülkemiz buna uygun değil mi? Yani bizim ülkede bu ürün yetişmiyor mu? Ha, zamanında ödenme, yeterli destekleme olmayınca bir de bunun e, zararlarla e, mücadele ediyor.
Fazlasıyla.
E, ilaç fiyatları arttı. E, gübre fiyatları mesela Ağustos ayına göre, Eylül demiyorum, Ağustos ayına göre e, en az artış yüzde yirmi sekiz yirmi yedi ile tarım ilaçlarında, yüzde yirmi sekizde gübrede, küsurat söylemiyorum, e, gübrede artış oldu. Ha bu ne şey düşüş oldu, affedersin. İkisinde düşüş sadece. Ama neden düşüş oldu diye düş, merak edenler için çiftçi ilaç parasını bile temin edemedi.
Doğru.
Zaten gübre atamıyor tarlaya.
Alamıyor.
Dolayısıyla fiyat düşüş olarak gösteriyor. Ama TÜİK rakamına göre Eylül ayında da tabii bizim sektör bazında ben örnek verdim. Orada da e, en az artış e, ulaştırmada yüzde yirmi altı virgül altmış, en yüksek artış da yüzde doksan yedi virgül seksen yedi de konutta yaşandı. Yani yapılması gereken aklın yolu birdir. Ee, sistemde tuta, tutabilmek için, gençleri e, tarımda tutabilmek için e, kırsalın altyapısını düzeltmek zorundasınız.
Peki.
İnternetten, elektriğinden, okulundan, okuluna, yoluna kadar. Ama bu yıllardır söylüyorum. Ya da en azından, en azından çiftçinin borcu böyle olunca e, yedi yüz milyonu aştı, yedi yüz milyar aştı. E, diğer bayilerdeki borcunu da sayarsan sekiz yüz milyar civarında. En az sekiz yüz milyar diyorum.
Doğru.
Yapılması gereken, anlatıyorum da yapılması gereken çiftçi borçları tekrar yapılandırması lazım. E, yoksa bu işin içinden çıkması mümkün değil çiftçinin. Biz,
yedi yüz elli milyar T L olduğu konuşuluyor Hüseyin Bey. Çiftçinin bankalara ve işte özel bankalara toplam borcu.
evet,
Evet. Şimdi e,
Aynı şekilde e, su ile ilgili, şey, elektrikle ilgili e, iller, ilçeler belirlenmişti. Daha sonra iki bin bu, bu sene e, yüzde elliye varan muafiyet var, o da kaldırıldı. Sürekli yapılan tüm uygulama, tüm uygulama çiftçinin aleyhine, lehine bir şey yok.
evet.
Ha, zaman zaman yapılıyor. Bu palyatif önlemlerle e, çözülmedi sorun. Çözülmüyor da yani. Belki onu ikinci basamakta konuşacağız da yeni modeli.
Çözülmüyor demişken Hüseyin Bey, oradan madem ki bir kapı araladık, o kapıyı biraz daha açalım. Çözülmüyor dedik. Hep sizinle yıllardır zaten konuşuruz.
Evet.
İşte bu sonuçlar neden kaynaklanıyor dediğimde siz hep bir planlama yok, planlama yok diyordunuz. Planlı üretim olursa işte bunların üstesinden gelinir demiştik. Nitekim artık e, yeni modele geçilecek. Yani artık tarımda planlı üretim modeli uygulanacak. Peki e, sizce bu planlı üretim modeliyle bu sıkıntılar ortadan kalkar mı ya da tarıma nasıl bir katkı sağlar size göre?
Evet. Nihayet e, yirmi iki Ağustos'ta e, Cumhurbaşkanı'nın kararnamesiyle e, yayınlandı.
Evet.
E, önümüzdeki yıla yönelik üç yıllık, yani iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yediyi kapsıyor. Doğrudur. E, tüm e, tarım sektöründeki meslek örgütleri, odalar, dernekler, sendikalar vesaire biz de yıllardır ya üretim planlaması yok, e, sözleşmeli üretime geçilmesi lazım. Kooperatifçilik bir de ağırlıklı olarak hep bunları e, dile getirdik. Ama bakıyoruz tabii ki yani zaman her şeyin ilacı. Gerçekten kaynak var mı? Bu uygulanacak mı? Katsayılar işte iki yüz kırk dörde çıkarıldı katsayı. Bunun üzerine bakıyorsunuz, e, rakamlara girmek istemiyorum da ilave ödemeler var. Yani su kısıtı olan yerler belirlenecek. Öyle bir karmaşık bir iş ki yani Tarım Bakanlığı, Tarım Bakanlığı e, bürokrasisi, yönetimi bunlarla uğraşana kadar bizim iki bin altıda çıkarılan, kendileri tarafından çıkarılan Tarım Kanunu'na göre e, gayri safi yurt içi milli hasılanın yüzde biri çiftçiye ödenir diye kanun var.
Evet.
Ama bu hiçbir zaman ödenmedi. E, çıktı iki bin yedide, iki bin altıda çıktı ama iki bin yedide uygulandı ağırlıklı olarak.
Doğru.
İlk defa bir kez mahsus yüzde sıfır nokta altmış üç verildi. Onun altında hep yarısı bile verilmedi. Yüzde birin üzerinde verebilir. iki bin yirmi dört yılına geldiğimizde yüzde sıfır nokta yirmi bir veriliyor. Düşünebiliyor musunuz?
Doğru.
Yani siz bunu bu şekilde karmaşık haline getirene kadar, peki Çiftçinin hak ettiği kanun gereği destekleme ödesiniz. Çiftçinin bu kadar, bu kadar borcu olmazdı. Bunlarla uğraşmaya gerek yok. Siz yıllardır ödüyorsunuz. Peki bu bilgileri uydudan almıyor musunuz? Neye göre ödüyorsunuz? Hangi tarla boş, hangisi ekilmemiş, ne ekilmiş, her şeyi görüyorsunuz. Burada e, mesela bir örnek vermek istiyorum.
Buyurun.
iki bin yirmi dört yılı için e, gayri safi, gayri safi yurt içi hasıla kırk dört trilyon iki yüz on sekiz milyar lira. Peki çiftçiye ne ödeniyor? doksan bir buçuk milyar lira. Yüzde biri ne yapıyor? Ee, üç yüz elli milyar lira. Hani bakın bir yılda borcunun hemen hemen yarısı. üç yüz elli milyar yok. Ödediğiniz doksan bir buçuk milyar. Şimdi tabii bu çiftçilerin, e, bizim yerli üreticilerin traktörünü alıp yol kapatan, sesini duyurmaya çalışan, e, yalnızı zaten çiftçinin e, yanında olan önemli kurum, şubeler ayrı, il, ilçe bazında merkez olarak yok. Dolayısıyla e, bu sesi duyulduğu için yeni bir modele geçildi. Bunun adı da e, yeni tarım tarım destekleme modeli. Şimdi orada geçmişte yaşanan bazı şeyler var. E, hangisinde biz başarılı olduk, hangisi uygulandı? Bugüne kadar sekiz tane bakan değişti. sekiz tane bakan değişti. Her seferinde böyle bir yasa çıkarılıyor. Mesela e, Sayın Binali Yıldırım döneminde İzmir'de açıklama yapmıştı. Milli Tarım Projesi. Baktık aynı bizim TİGEM'ler anlatıyor.
Evet.
Ve biz Türkiye Ziraatçılar Derneği olarak ilk defa biz destekleriz. Çok da harika, güzel bir iş. Mazotun yarısı ta o zaman bakın. Mazotun yarısını, gübrenin yarısını veriyordu.
Doğru.
E, bugün gelinen noktada bazen öyle bir rakamlar var ki e, su kısıtlı olan ya da organik tarım, iyi tarım e, benzeri uygulamalar yapanlara tekrar ilave destek, gübrenin de yüzde yüzünü, mazot en yüksek rakam. Gübrenin, e, mazotun da yüzde yüzünü veriyor. Ama e, tabii iki bin on sekiz e, verileri biz bir araştırma yapmıştık.
Evet.
E, tarım alanında üç milyar litre mazot kullanıldığı söyleniliyor. Yani bunun eğer üç milyar litre mazotu fazla hepsinde verse, bunların anlattığına göre bu bile yeterli. Ve çiftçi bugün bu kadar borçlu olmazdı. Neredeyse ipoteksiz üretim araçları kalmadı. Hayvanına, ineğine, e, traktörüne icralar kondu. Şimdi tarlalar icra takibine girdi. Çiftçi çünkü borcu borçla, faizle ödüyor.
Doğru.
Yeni başka bırakın e, kamu bankalarını, özel bankalar şimdi onların peşinde geziyor. Ve bunu yapamayınca zaten ya üretici tarlasını terk etti, sistemden çıktı. Bu yüz bini şu anda yüz bin e, civarında gözüküyor. E, ya da toprağını satmak zorunda kaldı. Kime? Genelde yabancılar. İşte Trakya'da Kaya gazı var düşüncesiyle öyle bir duyum aldık biz. E, satılıyor. Satılmadık yer kalmadı. Manisa'da üzüm bağlarına kadar. Yazık, günah değil mi yani? Biz kim üretecek bundan sonra? Yani ithalatla, taşıma suyla değirmen döner mi? İşte sıkışıyorsun.
Mümkün değil.
Döviz kurunu durduramazsan ithal, e, ithal da yapamayacağız. Bu çiftçiye her verilen kuruş, her verilen kuruş devlete, tüketiciye e, artı olarak yansır. Yabancıya verme. Milyarlarca e, para harcıyoruz.
Evet, maalesef ki ve şöyle bir durum da ortaya çıkıyor Hüseyin Bey. Artık bazı bölgelerden haberler geliyor. Önceden örnek veriyorum tarla kirası e, beş bin liraysa iki bin liralara kadar düşmüş. Yeter ki diyor yani alın siz ekin tarlayı, ben daha üretmek istemiyorum. Bu noktaya gelen çiftçiler de var sizin de vurguladığınız gibi.
Evet, e, maalesef e, şimdi e, siz hatırlattınız. Ekilmeyen, işlenmeyen tarım arazileri iki yıl üst üste işlenmemişse kiraya verilecek.
Evet.
Kime verilecek? Önce kendi alanında, kendi çevresinde, köyünde.
Onu bilmiyoruz.
Tabii bunun için komisyonlar var. Taner Bey komiteler var. Aman Allah'ım.
Doğru.
E, tespit komisyonu e, rayiç bedelini belirliyor onlar. E, keşif komisyonu, e, yukarıda ilde il komiteleri, e, devlet ayrıca yukarıda yani devlet su işlerine kadar Hayvancılık Genel Müdürü, e, Bitkisel Üretim Genel Müdürü, e, Su Ürünleri Genel Müdürü, sayız yedi sekiz tane ve aşağıda ilçede bu komisyonlar kurulacak, rayişler belirlenecek, kira rayişleri e, sonunda yukarıya gönderilecek. Bakan onayından sonra. Tabii valiliklerde vali yardımcısıyla kuruluyor komisyonlar. Onlarla kuruluyor. İlçelerde de kaymakamlık kanalıyla e, ilçe müdürü, tarım il, yani ormanın, tarım orman demek istiyorum. Tarım diye alıştık biz.
Evet. Doğru. Kısaca şey.
E, tarım il müdürü e, görev yapıyor. En az üç tane şube müdürü. Yani o kadar ilginç ki il ilçe tarım artık hiçbir işi bu e, kalmadı. E, bunların peşinde gelecek. Yani tabii ki belirttiğim gibi yaşayıp göreceğiz. Burada e, bizim de beklediğimiz bir olaydı. Buna e, yaşanmadan bir şey söylenemez.
Doğru.
Umarım, umarım biz yanılırız.
Doğru.
Çünkü geçmişte şunu yaşadık. sekiz tane, dokuz, sekiz evet hatırladığım kadarıyla. sekiz bakan değişti. Bakın neler çıktı. Milli Tarım Projesi.
Rafa kalktı. E, Genç Çiftçi Projesi. Bu biraz uygulanıyor. üç yüz koyun projesi. Dijital tarım projesi. Aman Allah.
Havza bazlı üretim projesi neler neler, evet.
Çıkmadı. Hiçbiri kalmadı. Doğrudur. Şimdi de e, yeni destekleme modeli. Yani kulağa hoş, mantıklı. Şimdi üretici e, askıya çıkacak, takip edecek, tekrar itiraz edecek, itiraz edecek. Hepsi e, dijital ortamda çoğu. Yani yaş haddi elli sekiz ortalama. Gençlerin yaş haddi çok düşük araştırmalara göre.
Evet.
Bunun içinde bu şekliyle çıkılırsa hay hay. Aynı şekilde iki bin yirmi beş yılında e, gayri safi milli hasıla tahmini bütçelere göre, kaynağa göre, yani iki bin yirmi beşte ben hesap ettim, e, çiftçi ödenecek e, destekleme altı yüz on beş milyar lira. Ödeyecek mi?
Evet.
Hani kaynak? Ha, kaynak var. Kaynak işte tamamen tercih meselesi. Kaynak yaratılır. E, ithalat lobilerine kaynak var. Buna da verilir istenirse. Bir, bu verse bununla hiç uğraşmaya gerek yoktu.
Doğru.
Umarım bu sistem çalışır. Yani katsayı e, iki yüz kırk dört açıklanmış. Aynı memur katsayısına benzemez. Katsayı da şimdi aynı e, şeyde uygulanan e, yüzde birlik olarak uygulanan alan gibi hiçbir zaman yüzde bir yürümedi. Çıta hiçbir zaman yukarı çıkmadı. Aynı şekilde bu da öyle olursa ne yapacağız?
Toparlayabilirsek bu arada Hüseyin Bey. Evet.
Bunun garantisi var mı? Yok.
Evet.
Ama bakıp göreceğiz. Bir de bu kiralık arazilerde şöyle bir sıkıntı olabilir. Ee, telefonla bizi de arıyorlar. Ya şimdi aynı köyde, kırsalda adam ekmemiş ya da e, bir aya şehirde bir aya köyde, e, yarı proleter durumunda. Yabancı biri geldi oraya ekiyor. Ekiyor. Bunun bir de sosyolojik, psikolojik yönleri var. Böyle bir sıkıntı, ya köylü bir yabancı nasıl kabul edecek? Eğer köylü kendi aralarından bulamazsa işte S T K örgütleri, tarımla uğraşan birileri ne verecek? Ama onda sorun yok. Ee, bu tespit komisyonu belirleyip kirasını direkt e, tapu sahibine. Tapu da bir de parçalı ise, parçalı ise birliğin ortakları var.
Evet.
Ortaklarına gönderecek deniliyor.
Doğru. Doğru.
Böyle problem.
Bakın. Evet. E, dediğiniz gibi bekleyip görelim bakalım nasıl bir süreç bizi bekliyor. E, hep birlikte takip etmek, izlemek gerekiyor diyelim, noktayı koyalım Hüseyin Bey. Çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için.
Ben teşekkür ediyorum Taner Bey. Ee, iyi yayınlar diliyorum. Ne diyebiliriz ki başka?
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ama ancak bir dakika varsa özelde bir şey söylemek istiyorum.
Bu, çok hızlı olursa onu da alalım.
Ee, bir cümle.
Buyurun.
Sizin aracınıza duyurmak istiyorum. Yani yeni binamıza biz taşındık. Ee, şimdi e, bu pandemi sürecinden beri yapamıyorduk. Ee, Ulusal Tarım ve Gıda Kongresi ve e, e, Alanlarında başarılı olan e, tarım muhabirlerine, görsel ve yazılı medyadakilere ödül töreni yapacağız.
Evet.
E, bunu da sizin kanalınıza duyurmak istiyorum. Organlar tabii toplayacak. Bu arada çalışmalara başladık. Kasım ayının sonunda falan denk geliyor. Öyle bir düşüncemiz var diyor. Size ayrıca teşekkür ediyorum.
Ulusal Tarım ve Gıda Kongresi dediniz. Kasım ayı sonu gibi düşün.
Tabii gelenekselleştirmedik. Her yıl yapıyoruz.
Evet, evet. Her yıl yapıyorsunuz biliyorum.
Asıl uluslararası olması ve yine bu sene ulusal e, Tarım ve Gıda Kongresi yapacağız.
Evet.
İkisini bir arada sıkıştıracağız.
Evet. Bakalım nasıl bir kongre olacak. Ee, zaten ilerleyen süreçte yine konuşacağız. Çok teşekkür ediyorum Hüseyin Bey tekrar değerli katkınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet değerli izleyiciler, e, konuğumuz Türkiye Ziraatçılar Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Demirtaş'tı. Kendisiyle gündemi değerlendirdik. Şimdi bir araya gideceğiz. Ara sonrası Gazi Kutlu bizimle olacak. Onunla da enflasyon rakamlarını konuşacağız.
İster sekiz yirmi, ister üç on, ister altı on altı.